Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Yine Euro Truck Simulator ikideyiz arkadaşlar. Ve bugün İş Maceraları adlı serimizin on üçüncü bölümüyle karşınızda olacağız arkadaşlar. Evet, bugün ne taşıyacağız? Portakal taşıyacağız yirmi tonluk ve e, Kösüce'ye gideceğiz. Slovakya'nın Kösüce kentine gideceğiz. Silpen, Siplan kent, e, pardon, Siplan şirketine teslim edeceğiz arkadaşlar. Hemen videonun başında söyleyeyim, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Ee, kanalıma yeni gelen e, aboneme de çok teşekkür ederim sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Evet, e, sizlerin desteğiyle inşallah daha da büyüyeceğiz, daha da iyi yerlere geleceğiz. E, ailemizi, e, kanalımızı büyütmeye devam edelim arkadaşlar. Dedikten sonra evet, akşam seferi gibi olacak biraz. E, Mercedes'imiz var. Şimdi irsaliye belgesini şirketten aldık. Anahtarları da aldık arkadaşlar. Şöyle koltuk ayarımızı da yapalım. Bu videomuz arkadaşlar, ee, ben bu videomuzu yedi Aralık Cumartesi günü çekiyorum. Sizler sekiz Aralık Pazar günü kanalda izleyebileceksiniz arkadaşlar.
İşte başlıyoruz.
Sağ ol canım. Evet, kontağımızı açtık, tırımızı çalıştırdık. Farlarımızı da şöyle yakalım. iki yüz altmış altı kilometrelik bir yolumuz var. üç saat otuz sekiz dakika. İnşallah kazasız belasız gidelim. Tekerimize taş değmesin diye dedikten sonra haydi bakalım yollara düşme vakti.
Sola dönün.
Evet, gelen giden var mı diyelim. O tarafta pek gözükmüyor. Oradan bir araç geliyor. Hadi dayı geç. Geç dayı, biz de geçelim. Dayı geçecek mi bakalım? Dayı geçti be. Hadi bakalım yollara çıkalım. Yollara düşelim artık.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Vallahi yıldızlar yıldızlar güzel yani. Tam güzel bir gece seferi.
Sağa dönün.
Tamam ablacığım, saat döneceğiz de kırmızı ışık. Evet. İçeriklerimiz devam ediyor arkadaşlar. bir nokta elli üç tam sürümden. Yeşil ışık da yandı. Yolumuza devam edelim. İşte dönerken böyle oluyor arkadaşlar. Dönüşü gerçekleştiremedik. Tam bir shorts videosu çıkar herhalde diye düşünüyorum ben.
Evet, yolumuza devam edelim. Bu arada kırmızı da yandı ama e, geçeceğim arkadaşlar. Kırmızılarda geçiyoruz. Şu an yeşil ışık yandı çünkü e, geç kalmak istemiyoruz.
Sağda kalın
Daha sonra
ve sonra sağdan çıkın.
mal geç kalıyor arkadaşlar şirkete.
Sağdan çıkın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Evet, Kosice tabelasını gördük. Evet, buradan kardeş kanallarımıza hemen selam gönderelim. Gaz T V, Fatih Göktuğ, Heleman T V, Kemal Fikret Susugür, Uslu Gaming, e, pardon Yolcu T V, İbrahim Beder, E T S iki Taşıyıcı T V, Abdurrahman Reis, Recep Turan, Recep Okman abimiz, Amortela Eray kardeşim, Kadir Karaman kardeşim, Bey Bedros kardeşim, Diamond Kemes Hüseyin kardeşim, Engin Bozkurt kardeşim, e, Nivakop Ali Gaming, e, yani Nivakop Gaming, e, Ali abimize selam olsun. E, Hikaye Oyun T V kanalı Soner kardeşimize selam olsun ve ismini birçok sayamadığım YouTuber kardeş kanallarımız varsa da onlara da selam olsun diyelim. Yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet, tam akşam, yani gece seferi oluyor şu an. Evet. Eyvah eyvah. Bariyerleri tosladık bir. Yakında canlı yayınlarda başlayacağız arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim kanalda.
Evet, Kosıce tabelasını gördük. Buraya gitmemişiz arkadaşlar. Şimdi karanlık olunca yolu da göremiyoruz. İşte dayı ya bekle bir dayı da bekle bekle. Geliyorsun çarpıyorsun var ya. Yoldan çıkmışız biz burada. Allah Allah. Allah uzun farları yakacağım anasını satayım.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Tamam, sağa döneriz zaten.
Sağa dönün.
Evet. Yolumuza devam edelim. Maşallah trafiğe bak. Kaç tane tır geçiyor vallahi. Nereye ne götürüyorsunuz arkadaş? Evet, e, S C S Software e, biliyorsunuz arkadaşlar dört Aralık'ta Yunanistan D L C'sini getirdi. E, bizler de Yunanistan D L C'sinde e, çekimimizi yaptık. Bugün e, videosunu yayınladık. E, kanalımızda izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, tabii ki orada e, sistem el verdiği sürece devam edeceğim Yunanistan D L C'sinde arkadaşlar. Bazı şehirler var. Adalara gideceğiz. İşte Rodos Adası, Midilli Adası, Milan adalar var. Sakız Adası var. Bir oralara gidebiliriz.
Evet. Maşallah yüz kilometreyi geçtik şu an. Hızlı şekilde gidiyoruz. Bir an önce malımızı yerleştirme düşüncesindeyiz. Yani yerleştirme değil, ulaştırma düşüncesindeyiz. Pardon arkadaşlar. Eyvah eyvah, bariyerlere çarpıyoruz ya. Biraz hızımızı kestik arkadaşlar. Retarderımızı açtık. Evet, devam edelim. Sanırım yolda bir çalışma var. Evet, yolumuza devam edelim.
Tünelden geçiyoruz. Valla tünelin ışıkları sarı sarı. Dayı bekle. Müzik, tabii ki burada yol çalışması varmış. Oğlum burada daraldığını bilmiyordum ben. <laughs> Yol çalışması olduğunu arkadaşlar. Direkt tünelden çıktık, şeye girdik. Evet, hızlandık, gene gidiyoruz. Dayılar çok hızlı geliyorsunuz vallahi ya. Yapay zekalar sizi. Oyundaki araçlar.
Düz ilerleyin.
Evet. Düz ilerleyecekmişiz. Devam ediyoruz. Çok hızlıyız. Bakın müşteri teslimatı zamanında istiyor diyor. Biz ne yapıyoruz? Kalmış şurada az bir şey zaten arkadaş ya. Yapma ya.
Evet, çöpçü ne tarafta?
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Evet, buradan gireceğiz biz. Sağa dönün diyor. Sağa dönüyoruz. Neyse, geçtik artık kırmızıda, yapacak bir şey yok.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Solda kalın diyor. Sonra sola dönün diyor.
Sola dönün. Solda kalın ve sonra sola dönün.
Şirket nerede? C Plan şirketi girişi o taraftaymış. O taraftaymış.
Sola dönün.
Sonunda vardık.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Şirkete geldik artık. Müziği kes. Adamın asabını bozma. Yeter ya. Bu ne ya? Geç kaldın, geç kaldın. Evet, şöyle dışarıya çıkalım. Gördüğünüz gibi. İmdatımızı da salalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir oyun videosunun sonuna geldik. Bugün Euro Truck Simulator ikide İş Macerası serimizin on üçüncü bölümüyle karşınızda olduk arkadaşlar. Ve ee, Kösüce kentine ulaşmış olduk. C-Plan şirketinde geldik. Tabii e, ürün geç kaldığı için bakınız müzik çalmaya başladı. Müşteri teslimatı istiyordu. Hala da şirkete girdik. Hala da müşteri teslimatı istiyor. Müziğini çalıyor. Yani neyse, e, şirkete ulaşmış olduk arkadaşlar. Evet, videomuz yarın kanalda olmuş olacak. E, sekiz Aralık Pazar günü videomuzu yarın kanalda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. Sizlerin desteğiyle inşallah güzel yerlere geleceğiz arkadaşlar. Gelin kanalımıza abone olalım. Büyük bir aileye dönüşelim. Kanalımızı daha da büyütelim arkadaşlar dedikten sonra son noktayı koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendim butonuna basmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalın arkadaşlar.